Jale Mutfakta'dan merhabalar. Bugün sizlere çok güzel portakal şekerlemesi hazırlayacağım. altı adet portakalımız var. Güzelce yıkıyoruz. dörde beşe bölüyoruz. Uzun şeritler halinde kesiyoruz arkadaşlar. Bu portakal bitene kadar aynı işlemi yapıyoruz. Kaynamış suya e, dilimlediğimiz portakallarımızı ekliyoruz. Acılığı gitmesi için beş dakika kaynatıyoruz. Süzüyoruz. Soğuk suyla şokluyoruz. Tekrar ikinci kaynatma beş dakika. Bu işlemi üç defa yapıyoruz arkadaşlar. Beşer dakika. Tekrar süzüyoruz. Hafif o acılığı gitti. Tekrar kaynamış suya veriyoruz. Son işlem. Artık rengi beyaz olacak. O acılığı gidecek ve soğuk suda on dakika bekletiyoruz. Tenceremize süzdükten sonra iki bardak, bir buçuk iki bardağa yakın şekerimizi ekliyoruz. bir su bardağı portakal suyumuz var. Önce kısık harlı, sonra kısık ateşte e, suyunu çekene kadar pişireceğiz arkadaşlar. Böyle kristalleşecek artık. Ev mis gibi portakal koktu. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Kahvenin, çayın yanında mükemmel bir e, alternatif. Evet, suyunu çekti. Altını kapatabiliriz. Evet, tepsimizi güzelce yağlı kağıdın üstüne yerleştiriyoruz. Bu işlemi kurutma işlemi yapıyoruz. İsterseniz fırında yüz derecede kurutabilirsiniz. Daha sonra şekerledim ben. Sizler sade de bırakabilirsiniz. Kesinlikle yapın ve beğenilerinizi eksik etmeyin arkadaşlar. Sevgiyle, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.